Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Kastamonu yöresine ait şekli olarak tabii ki etli ekmeği paylaşacağız arkadaşlar. Şöyle kısacık bir video olarak uyarlamak istedim. Şöyle göstereyim. Un, tuz, maya, azıcık bir şekerle bir hamur elde ediyoruz. Maya ölçümüzü bunda %50 az yapıyoruz. Maya işlemi gerçekleşmeden bezelerimizi ayarlıyoruz ve hemen açmaya başlıyoruz arkadaşlar. Görüldüğü gibi böyle açıyoruz bu şekil. Bakın. Şöyle göstereyim. Malzememiz. Ben 200 gram kadar kıyma kullandım. İçine küçük bir baş soğanı rendeledim. Maydanoz, tuz, karabiber, pul biber, kırmızı toz biber. Artık baharat seçimi size ait. Azıcık da bir yağ koydum. Tabii ki su koyuyoruz. Biraz koyduktan sonra bu ıslak hale getiriyoruz arkadaşlar. Bakın. Ve sonra buraya böyle bu şekilde yayıyoruz. Görüldüğü üzere yaydıktan sonra da şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu şekilde kapatıyoruz. Şöyle gösteriyorum. Mümkün olduğunca hiç hava almayacak. Çünkü buharla içte pişmesini sağlıyoruz. Şimdi şöyle ocağımıza alacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu şekil bakın. Şu anda tavamız zaten sıcak. 2-2 pişiriyoruz. Sizin için ben ocağı durdurdum ve pişen etli ekmeklerimiz bakın. Tereyağıyla da arkadaşlar yağlıyoruz. Bunu mümkün olduğunca sıcak sıcak hemen tüketmenizi tavsiye ederim. Bu genelde bizim burada bir taraftan pişer, bir taraftan yenilir. Soğuduktan sonra pek yani bir anlamı kalmaz. Sıcak sıcak tüketmeye gayret edin. Şöyle göstereceğim. Şunu bir parçalayalım. Şöyle kızımdan yardım isteyeyim. Şöyle bir parçalasın. Bakın. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu şekil. İçindeki pişiyor buharla. Şimdi de bir de sizlerle pırasalısını da göstereceğim. Pırasamızın içine de aynı şekilde ince ince kıyıyoruz. Maydanoz koydum. Aynı şekilde tuz, karabiber koydum. Azıcık da yağ koydum arkadaşlar. Bunu peynirli, çökelekli de yapabilirsiniz. Şöyle gösteriyorum. Bu da aynı şekilde içinde pişecektir. Mümkün olduğunca ince ince kıymaya gayret edin pırasanızı. Bakın. Bu da çok güzel oluyor. Tercih meselesi. İstediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Hatırlarsanız bir de domateslisini yapmıştık bunun. Şöyle göstereyim. Ben şimdi açmaya devam edeceğim. Çünkü soğumadan yenmesi için baştan sona videomu çekemedim. Zaten çok bir şey yok. Görüldüğü üzere arkadaşlar. Şimdi bunu da pişireceğiz. Aynı şekilde şöyle göstereyim.
Bunu ayranla, çayla, soğuk içecekle rahatlıkla tüketebilirsiniz. Burada bir öğün olarak geçer. Epeydir de yapmadık daha doğrusu. Görüldüğü üzere sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Kastamonu'ya özgü etli ekmek böyle yapılıyor. Afiyet olsun.